Selamünaleyküm.
Kim kullanıyor bu arabayla? Ha, buradaymış.
Ha burada.
Ha.
Ne yapıyorsun abi sen?
Atlan yolda anlatırım, hadi hadi.
Binsek mi, ne yapsak? Yapacak bir şey yok, hadi binelim.
Gençler yolu tarif edin çabuk.
Sen yolu bilmiyor musun abi?
Lan çaldım ben bu arabayı, çaldım.
Ne? Çalmak mı? Sen hasta mısın? İndir lan!
Bir susar mısınız? Bu mahalleden acilen çıkmamız lazım.
Bu ne lan? Ne yapacağız lan?
Lan susun lan susun, çaldığımız yere geldik zaten.
Saygılar abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Çocuklar ne yapıyor?
Ha? Murat. Murat elini yiyor.
Psikopat herhalde. Abi bir el atın da çıkalım. Geçelim şöyle. Gel. Benim de el atmamı ister misin?